Bir elinde kamerası, bir elinde fotoğraf makinesiyle görüyoruz aramızda. Hiçbir etkinlikte bizi yalnız bırakmıyor. Kayseri'den Erciyes güzelliğinde bir yürek, sevgili Ferhat Aslan yine aramızda. Hoş geldiniz, hoşluklarla geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Değerli gönül dostları, hepiniz hoş geldiniz. Ne olur? Mektup da yazmadın, dargın mı gittin? Umudum bitmeden gelsen ne olur? Ağlayan gönlüme kırgın mı gittin? Akan gözyaşımı silsen ne olur? Ömrünü harcadın gurbet elinde. Türküler söyledin sıla yolunda. Bülbülle beraber gülün dalında çektiğim özlemi bilsen ne olur? Son günlerin gelip pişman olmadan, gençliği elinden yıllar almadan, anılar gözüne yaşla dolmadan, gönlünü dinleyip gülsen ne olur? Boynumu bükerek canımı yaktın, derdimle baş başa yalnız bıraktın, gözlerim tutmadı yerlere aktın, damlayıp gönlüme dolsan ne olur? Damlayıp gönlüme dolsan ne olur? Teşekkür ediyorum. İyi günler, hayırlı, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.